Pişmanlıktan uzaktayım, sizlere yakın bir yerde. Boyun eğdim tüm kaderime, inanın ki sizler gibi birdenbire buldum kendimi bir anda, kendimi sonunda bulamadım tüm unutamadığım kışlarda yedim, kurdum olmayacak düşlerde.
İşlerde ayazını unutamadığım kışlarda yedim, kurdum olmayacak düşlerde.
Bilemedim nereye doğru gitsem, hangi taraf derdime çare, hangi ayna gösterir gerçek beni bana, gerçeği kapatır hangi maske.
Bilemedim nereye doğru gitsem, hangi taraf derdime çare, hangi ayna gösterir gerçek beni bana, gerçeği kapatır hangi maske.
Sorun yok, istediğim de bu değil zaten.
Sorun yok, istediğim de bu değil zaten.
Beklentileri kes, herkesin derdine ortak olma bak çorbana.
Beklentileri kes, herkesin derdine ortak olma bak çorbana.
Ekmek de vermez gitsen de yalnız bir kendin.
Ekmek de vermez gitsen de yalnız bir kendin.
Başucumdan ayak parmak uçlarıma kadar hissettirip yalnızlığı.
Başucumdan ayak parmak uçlarıma kadar hissettirip yalnızlığı. Tüm sinirlerimi gerip kalkıp gittiler dönüp bakmadan.
Tüm sinirlerimi gerip kalkıp gittiler dönüp bakmadan. Şimdi suskun bir dinle, anlatsan da ne anlamak isterseler alacaklar senden.
Şimdi suskun bir dinle. Anlatsan da ne anlamak isterseler alacaklar senden.
Senin iyi bir insan olduğundan bahsedecekler dönüp giderken.
Senin iyi bir insan olduğundan bahsedecekler dönüp giderken.
Ne kadar az insan, o kadar az ses derdim büyük derin huzur.
Ne kadar az insan o kadar az ses derdim büyük derin huzur.
Kendimi bulduğum yer konum adres başımda talihsiz bir bulut.
Kendimi bulduğum yer konum adres başımda talihsiz bir bulut.
Hiç geçmez gözlerime bir perde iner.
Hiç geçmez gözlerime bir perde iner.
Gördüğüm sadece umut, huyum bu kurusun lanet olsun mottom.
Gördüğüm sadece umut. Huyum bu kurusun, lanet olsun mottom.
Yalnızlık eşittir mutluluk ya.
Yalnızlık eşittir mutluluk ya.
Şu kendini bilmez tavrım, ekmeğini yiyemediğim bir kalp, kimsede göremediğim saygı.
Şu kendini bilmez tavrım, ekmeğini yiyemediğim bir kalp, kimsede göremediğim saygı.
Hep bir telaş içinde gelecek adına duyduğum endişe bak hatta.
Hep bir telaş içinde gelecek adına duyduğum endişe bak hatta.
En zor ise hiç kalamamak anda.
En zor ise hiç kalamamak anda.
Trajikomik değil mi?
Trajikomik değil mi?
Sizce de kansızlığınızın çıkması kanlı.
Sizce de kansızlığınızın çıkması kanlı. Şu kendini bilmez tavrım, ekmeğini yiyemediğim bir kalp, kimsede göremediğim saygı.
Şu kendini bilmez tavrım, ekmeğini yiyemediğim bir kalp, kimsede göremediğim saygı. Hep bir telaş içinde gelecek adına duyduğum endişe bak hatta.
Hep bir telaş içinde gelecek adına duyduğum endişe bak hatta.
En zor ise hiç kalamamak anda.
En zor ise hiç kalamamak anda.
Trajikomik değil mi?
Trajikomik değil mi?
Sizce de kansızlığınızın çıkması kanlı.
Sizce de kansızlığınızın çıkması kanlı.
Kapatma bedenini odalara, saçma bir drama. Kendini bulmayı reddedip sabit bir yaşantıyı kabul eden herkesi bulan şu huzur bir beni bulamadı. Olacağı buymuş ki nasip de varmış. Haset mi kader, düşman mı bilemedim. Zamana bırakmak yavaşça erimek ve zaman hiçbir şey düzeltmeyecek. Nasılsın? Bugün hayat senin için güzel bir yer mi? Ya da çekilesi bir dert mi? Olumsuz olma diyenlere
Kendinin olumlu bir yanını göster desem mi ha? Çakmak gazı kadar havam varken dünya kaderime yön vermek için cümlenin arasında çırpınacağın kadar basit bir yer mi? Sıkıldım artık.